Merhabalar, bu videoda size Entegra'daki markalar menüsünü anlatacağım. Markalara tıkladığınızda marka listesi açılır. Burada e, mevcuttaki markalarınızı görürsünüz. Yeni bir marka açmak istiyorsanız sol yukarıda ekle var. Burada tipi marka, durumu aktif ve marka isminizi yazmanız yeterli. Örnek veriyorum Puma. Eklediğinizde bu marka geliyor. Sayfayı yenilediğiniz zaman görebilirsiniz. Şimdi bu Puma markasını ürünlerde kullanabilirsiniz. Kullandıktan sonra, örnek veriyorum bu marka e-ticarette gözükmesi için programı bir kere kapatıp açmanız yeterli. Eğer Puma markası Trendyol'da kayıtlı bir markaysa, Trendyol'un sisteminde olan bir markaysa yine Entegra'yı kapatıp açtığınızda bir otuz dakika beklediğinizde buraya Trendyol I D'si gelir. Eğer markada Trendyol I D'si varsa bu markadaki ürünü sorunsuzca Trendyol'a listeleyebilirsiniz. Ancak Trendyol I D'si oluşmuyorsa bu markada bu markadaki hiçbir ürünü Trendyol'a bağladığınız zaman ürün yayınlanmaz. Ee, marka eğer otomatik oluşmamışsa markayı seçip sağ tıklayabilirsiniz. Sağ tıkla Trendyol marka eşleştire basın. Orada Puma'yı mesela aratıp eğer Trendyol sisteminde varsa çıkacaktır. Eşleştirebilirsiniz. I D'yi manuel olarak kendiniz de çekebilirsiniz. Burada en sağda Joom var. Mesela Puma'nın Joom'da farklı bir isimle gözükmesini isteyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Çelik ismi Ç, İngilizce değil Türkçe bir karakter. Bu sebeple AliExpress'te gitmesini istemiyor müşteri ama bu sebeple ismine Çelik yazmış burada. Amazon'da gözükecek marka ismi içinde aynı şekilde değişiklik yapabiliyorsunuz. Buradaki amaç Türkçe karakterleri olabildiğince İngilizce altyapılı sitelere göndermemek. E-ticaret I D'si ve Trendyol I D'si otomatik oluşuyor dediğim gibi. Programı kapatıp açtığınızda oluşacaktır ama Trendyol için oluşmazsa ve Trendyol'da bu marka gerçekten varsa sağ tıktaki Trendyol marka eşleştir sistemiyle bulabilirsiniz. Son olarak OpenCart kullanıyorsanız buradaki markaları seçip siteyle eşleye basabilirsiniz. Buradaki markaları OpenCart'a yansıtıyoruz. Ama OpenCart değil de farklı bir altyapılı e-ticaret siteniz varsa, örnek veriyorum Ideasoft, T-Soft, Digimax gibi. Bu durumda e, programı kapatıp açmanız ve herhangi bu markadan bir ürünü sitenize bağlamanız yeterli oluyor.